Bağıramazsınız. Bağırmaya devam edin.
Ya yürü git.
Bağıramazsınız, tamam mı?
Ya yürü git.
Durağı kaçırdınız.
Ya yürü git.
Bak bağırma. Ne bağırıyorsun ya? Beni mi döveceksin? Ne yapıyorsun ya sen? Ne yapıyorsun sen?
Oğlum canımı sıkma. Yürü git.
Ne yapıyorsun?
Ya yürü git.
Terbiyesizleşme!
Ya yürü git.
Ablacığım gel şöyle sen.
Bütün o virüsler gidiyor da bu otobüs mü girmiyor durağa?
Ya yürü git.
Tamam dayıcım sessiz ol. Ablacığım sen de gel.
Benim, benim adrenalimi yükseltme, yürü git.
Abla.
Ne, öldürecek misin beni ya sen?
Ya yürü git.
Ka- katil misin sen?
Ya hanımefendi.
Da dağ başında mı yaşıyoruz ya? Şuraya bak, beni öldürecek ya.
Ya yürü git.
Şu telefonu al ablacığım, geç şu tarafa geç.
Şikayet edeceğim. Polis, po- polise vereceğim seni.
Ya git kime şikayet edeceksin? Ya git kime şikayet.
Bu işi istemiyorsan yapmayacaksın.
Ya yürü git.
Tamam mı?
Ya yürü git.
Yapmayacaksın. Bu güzergaha girmek zorundasın.
Ya yürü git, yürü git. Ya yürü git.
Girmek zorundasın. Dur.
Ya yürü git, tamam yürü git diyorum ben sana.
Tamam dur, ineceğim.
Ya tamam yürü git diyorum ben sana. Nereye gidersen git.
Terbiyesiz.
Allah Allah ya.
Terbiyesiz ayı.
Ayı mı? Ben sana ayı gösteririm.
Evet.
Al kamerana yazsana.
Evet. Evet. Evet, kameralar yazıyor. Terbiyesiz.